Tamam Talha.
Tamam.
Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir teknik arıza oluştu. Festebikul hayrat, hayırlı işlere koşturun, hayırlı işlerde yarışın, iyiliklerde yarışın. İlallahi merci'ukum cemiyan. Hepinizin döneceği, ulaşacağı yer Allah'tır. Allah'a döneceksiniz hepiniz. Feyunebbiukum bima kuntum, olduğunuz konuda fihi tahtelifun, ihtilaf ettiğiniz konuda Allah size kimin doğru, kimin yanlış olduğunun haberini verecek. O zaman herkesin konuştuğu, yaptığı işler Allah'ın huzurunda, anlaşmazlıklarımız Allah'ın huzurunda hükme bağlanacağına göre bile bile hiçbir kimse haksızlık yapmamalı ötekine. Bile bile hiçbir kimse yanlış yola girmemeli. Hiçbir kimse. Çünkü Allah'ın huzurunda toplanıp hesaba oturacağız. Yüzümüz kızarmasın. Yüzümüz kararmasın. Ve enihkum beynehum bima enzelallahu ve la tettebi ehvaehum vehzerhum. Burayla ilgili bir size küçük bir sebebi nüzul anlatayım. Bu ayetle ilgili. Yahudiler hep hilebazdır biliyorsunuz. Alimleri de, hahamları da, efendim sıradanı da çok bize örnek verilir onlardan. Çünkü bu gayet çok doğal bir şeydir. Önceki insanların tecrübesi, yanılgıları veya isabetleri sonra gelen insanlara ışık tutar. Bizden önceki yaşamış toplumların da yanlışlıkları ve doğrulukları bize ışık tutuyor. Yaptığı yanlışlıklar ve başlarına gelenler Allah bize anlatıyor ki sakın ha onlar gibi yaparsanız başınıza böyle gelir. Dikkatli olun demek için. Yahudilerde de bize pek çok örnek var. Yani başlarına şu olumsuz şeyler geldi. Bundan dolayı örnek verilir Yahudiler. Daha çok olumsuz anlamda örnek verilir. Peygamberlerine yaptıkları, peygamberleri gittiğinde bir yere geride kalınca yaptıkları, daha sonra peygamberi dönünce ona karşı tavırları, hadi gidiyoruz şu işi yapacağız deyince peygamberlerine verdikleri cevaplar hep olumsuz anlamda cevaplardır. Onlar bize aktarılır ki sakın ola Siz böyle yapmayın, siz böyle yaparsanız sizin de başınıza onların başına gelenin aynısıdır diye. Ondan <clears throat> misal verilir. Beni İsrail'de olumsuz pek çok şey olduğu için olumsuzdan alıkoymak için onlardan misal getirilir. Yahudilerden lider kesimi, haham kesimlerinden 4 kişinin ismi var İbn Kesir'de. Diyor ki Kâb bin Esed, İbni Saluba, Abdullah bin Soriya, bir de Şas bin Kays. Bir yerde oturuyorlarken Medine'de diyorlar ki kalk gidelim şu peygamberi yanıltalım, şaşırtalım, hata yaptıralım. Sonra da diyelim ki ah sen hatalısın, bizim dinimiz doğru din. Aralarında konuşuyorlar. Diyorlar ki kendileri sözleşiyorlar. Bizim filancalarla bir davamız var. Anlaşamadığımız bir davamız var. Bak, biz sana iman edersek, biz Yahudilerin ileri gelen alimlerin liderleriyiz. Biz sana iman edersek Yahudilerin tamamı iman eder. Sen bunu biliyorsun. Diyelim. Sonra da diyelim ki iman etmemiz için aramızdaki bir dava var filancalarla. Bizim lehimize karar verirsen sana iman ederiz diyecekler. Ve geliyorlar peygamberimize, konuyu anlatıyorlar. Ve bu ayet nazil oluyor. Bismillah. Ve enihkum beynehum bima enzelallah. Allah'ın indirdiğiyle onların arasında hüküm ver. Onların isteklerine değil, taleplerine göre değil, arzularına göre değil. Allah'ın indirdiğiyle hüküm ver. Ve la tettebi' ehvâehum. Onların istek ve arzularına uyma. Vahzerhum. Onlardan kaçın, onlardan hazer et, uzak dur. En yeftinuke an ba'd ma enzelallahu ileyk. Allah'ın sana indirdiğinin bir kısmından seni saptırmasınlar diye. Onlara karşı uyanık ol. Dikkatli ol. İşte böyle bir yem atacaklar.
Tabiri caizse kendilerinden yana fetva verdirecekler. Sonra da diyecekler ki sen de istediğine göre fetva veriyorsun. Allah'ın kitabı bir de bize diyorsun. Diyecek. Allah hemen gönderiyor ayetini. An bazı ma enzelallahu ileyke, Allah'ın sana indirdiğinin bazılarından seni fitneye düşürmek için, alıkoymak için, farklı davrandırmak için böyle bir oyunla geliyorlar. Onların istek ve arzularına uyma, uyanık ol. Allah'ın indirdiğiyle hüküm ver. Fein tevellev, onlar senin hüküm vermenden sonra sırt dönecekler. Sırt dönerlerse, yüz çevirirlerse, hükmünü kabul etmezlerse, fe'alem, bil ki ennemâ yuridullahu en yusibehum bi ba'dı zunubihim. Onların bazı günahları sebebiyle onlara Allah bir bela verecek. Onu istiyor. Çünkü insanın işlediği hataların tamamının cezasını dünyada Allah vermez. Verse, bir ayette diyor ki işlediğiniz hatalar yüzünden dünyada sizi cezalandırmış olsaydık yeryüzünde canlı kalmazdı. Bir kısmının cezasını dünyada veriyor. Ve inne kethiren minen nasi lefasikun, İnsanların çoğu yoldan çıkmıştır. Fasıktır. Yoldan çıkmış. Bakıyor bir başka ayette de diyor ki insanların çoğuna uyarsan sen sapıtırsın. İnsanların çoğu yoldan çıkmıştır. Bakın çevrenize, yolda olanların sayısı azıcıktır. Çoğu yoldan çıkmış. Çoğunun gittiği yer doğru demek değil yani. Allah'ın kuralına uygun olan doğrudur. Sayısı az da olsa, çok da olsa, orta da olsa Allah'ın dediği doğrudur. Efe hukmel cahiliyeti yebğun, cahiliye hükmünü mü istiyorlar? Az önceki ekibin talebi neydi? Cahiliye hükmü. Cahiliye neye diyoruz? Cahiliye bir duruştur.
Allah rahmet etsin. Şehit Seyyid Kutup öyle diyor. Cahiliye bir tavrın, bir duruşun adıdır. Yoksa belli bir zaman dilimindeki bir zaman, yer, durum, insanlar değildir. Cahiliye bir tavırdır, bir tutum, bir duruştur. Neye karşı duruş? Allah'ın koyduğu kurallara karşı duruşun hepsi cahiliyedir. Hepsi cahiliye. Kimisi atalarının dinine uyar, kimisi medeniyetinin kurallarını bilmem ne yapar, kimisi bilmem Hammurabi'den aldığı kurallara uyar, kimisi kendileri icat eder. Bir duruşun adıdır cahiliye diyor. Allah rahmet etsin. Cahiliye hükmünü mü istiyorlar? Cahiliye hükmü hangisiydi? Bir yerde Allah'ın hükmü var, bir yerde de kendilerinin şu ya da bu şekilde icat ettiği ya da bulduğu ya da dedelerinden miras aldığı kurallar var. Örfleri var, ananeleri var. Allah'ın kitabına aykırı. Aykırı olmazsa bir sıkıntı yok. Onun uygulanmasında hiçbir sıkıntı yok. Uygulanabilir. Bu konuyla ilgili tabi efendilerimizden Ata bin Ebi Rabah'a bir şey geliyor. Bir soru soran geliyor. Diyor ki, ey Ata, evlatlarımdan birisine diğerlerinden farklı bir fazla mal verdim. Bu konuda ne diyorsun? Ata bu ayeti okuyor. Efe hükmel cahiliyeti yebğun. Cahiliye hükmünü mü istiyorsun? Cahiliye kurallarını mı istiyorsun? Niye diyor? Allah hepsine taksim etmiş, haklarını belirlediği halde buna razı olmayıp başka kuralı mı istiyor? Bununla birlikte neyse ezanda okunuyor. Son cümleyi de tamamlayalım. Ve men ahsenu minallahi hükmen, hüküm olarak Allah'tan daha güzeli hangisi var? Hüküm olarak Allah'ın koyduğu hükümden daha güzelin kim var? Ne var? Kim için ama? لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ, kesin iman eden toplum için Allah'ın koyduğu hükümden daha güzel hüküm kimin olabilir? Onun için kesin iman edenler için Allah'ın hükmünden daha güzel hüküm yok. En güzel hüküm o.
Ama iman etmeyen, şüphesi olan, kesin ikana ulaşmamış insanlar için gönlünün, keyfinin, nefsinin daha istediği, hoşuna giden hüküm bulabilir. Nefsinin hoşuna giden. Ama Allah'a kesin iman eden kimseler Allah'ın hükmünden daha güzel bir hüküm bulamazlar. Allah bize kitabını muradına uygun anlamayı, yaşamayı ve etrafına da anlatabilmeyi nasip etsin. Dersimiz burada.